Triumph'ın en güçlü makinesi diyebiliriz Speed Triple bin iki yüz R S için. Tabi R R modeli var bunun. O da bunun bir üstü. Speed Triple bin iki yüz R R. Henüz kullanmadım. O daha racing görünümünde. Bazı farklılıkları var ama motor bloğu olarak aynı. Bunun özelliği ne? En, en önemli özelliği bu makinenin limitörünün açık olması. Ben bunun limitörünü açtırdım. Bununla ilgili de ayrı bir videom olacak inşallah. Limitörünü açtırdım. Normalde hoppa. Normalde yüz altmış gidiyordu. Şu an, e, en son iki yüz şey iki yüz altmış gidiyordu limitörle. En son iki yüz seksen üçü gördüm. Daha gideri var ama tabii üzerinde durabilmek o hızlarda çok e, zor. Evet, Speed Triple Triumph Speed Triple bin iki yüz R S kullanıcı yorumu diyebiliriz bu video için. Çünkü ben on bir bin kilometredir bu motora biniyorum. Her devirde, her hızda kullandım. Hop. O yüzden motorla ilgili söz sahibi olduğumu düşünüyorum. Oradan mı gitseydik ya? Evet, trafiğe de girdik. Hadi hayırlısıyla şu aralardan kaçaydık ya. Evet abi. on bir bin kilometredir Triumph Speed Triple bin iki yüz R S'i kullanıyorum. Triumph serisi, Triumph motorlarının en seri motoru diyebilirim. yüz yetmiş yedi beygir ve yüz yirmi beş Newton metre tork üretiyor. üç silindir, sıra tipi silindir var. bin yüz altmış C C motor bloğuna sahip. üç silindir. üç silindirin verdiği o her yerde torku hissetme huyu bunda bariz bir şekilde ortada. Frenleri çok iyi abi. Nerede ne zaman duracağını çok iyi biliyorsun. Ön arka Brembo var. Ön çift disk Brembo kaliperlere sahip. Bu çok iyi bir şey. Amortisörleri çok iyi. Viraja çok iyi yatabiliyorsun. Ben bu amortisörleri kendime göre ayarlatmıştım. Yukarıya videonun linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Amortisör ayarlarını yaptırdığım için, kendime göre yaptırdığım için tamamen dans edebiliyorum motosikletle. Şunu biraz açacağım ya. Biraz hava gelsin. Videodaki tepkimesi nasıl bilmiyorum ama iyidir umarım. Şuradan bir kaçış seziyorum ama tabii taksici abimiz çok sallamadı bu kaçış olayı. Buralar çok tehlikeli, aralardan yayalar fırlayabiliyor. O yüzden burada şekildeki gibi ani hareket etmek çok iyi değil. Yine gördük. Abi Speed Triple bin iki yüz R S'in tepkimeleri çok iyi. Yani gaz tepkimesi, devri çok uzun süren bir devre sahip. Ben de şuraya durayım. Özellikle limitörü açtırdıktan sonra motosikletin uzaması daha da arttı. Limitörü kesinlikle açtırın. Eğer bir Speed Triple kullanıcısıysanız kesinlikle limitörü açtırın abi. Limitörle işiniz olmasın. Sonrasında motosiklet çılgına dönüyor. Çılgına. Deliriyor.
Limitörle ilgili ayrı bir video gelecek. Limitörü nasıl açtırdık, neler yaşadık, kaç paraya mal oldu, değdi mi, değmedi mi? Bunlarla ilgili ayrı bir videom olacak. Bu videonun konusu Speed Triple bin iki yüz R S. Kontaksız çalışıyor. Öncelikle kontak anahtarı yanınızda, cebinizde duruyor. Ee, güzel bir aleti var. Onun resmini de koyarım ayrıca. O yanınızdayken yaklaştığınızda şey yapabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Bu görüyor, okuyor. Aynı zamanda benzin deposu da kontaksız açılıyor. Kontak yanınızdayken açılıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Cruise kontrolü var. Farlar ayrı çalışıyor ve bunların göstergesi konsolu aydınlatmalı. Bu kışın şey yazın bu konsol geceleri parlıyor abi. Kırmızı bir ışık çıkartıyor. O yönden çok iyi. Speed Triple'ı aldığıma kesinlikle yedi altmış beş ile bunun arasında dağlar var diyebilirim. Özellikle limitörü açtırdıktan sonra gidişi değişti makinenin. Ön arka Brembo var. Arka tarafta tek bir maşa var. O da çok iyi. Göz, görüntü açısından çok tatmin edici bir görüntüye sahip. Tek maşa olmasından kaynaklı. Cruise kontrolü var. Üçüncü viteste başlıyor çalışmaya ve yüz altmış kilometre hıza kadar sabit gidebiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey. Yorulduğunda sal ellerini. Kendi kendine gidiyor motosiklet. Yakıtı abi. Yakıtı da bence bu tarz bir motosiklet için gayet iyi. Orta halde bir gazlamada bir depo benzinle bir depo yakıtla iki yüz kilometreye yakın gidebiliyorum. Hard gazlamalardaysa bu oran yani yüz elli kilometrelere kadar düşüyor. yüz yirmi kilometreye kadar da düştü. Lambanın yandığı hali biliyorum. Dediğim gibi hard gazlamalarda bu durum böyle oluyor. Normal adam akıllı delikanlı <laughs> gibi sürerseniz güzel bir yakıtla karşılaşabilirsiniz. Onun dışında kontaksız çalıştığı için kilitleme sistemi, gidon kilitleme sistemi de kontaksız. Şurada kilidi. Şuradaki kilit tuşuna bastığınız anda motosikleti kapatırken otomatik olarak kontak kapatıyor. Modları çok iyi. Sürüş modları var. dört tane sürüş modu var. Ben track modunu kullanıyorum genelde. Önceden A B S kapalı kullanıyordum ama şu an A B S açık kullanıyorum. Modlar arasında değişkenlik tamamen sağlayabiliyorsunuz. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz tüm modları. O çok iyi. Quick Shifter var. Dehşet çalışıyor abi. Quick Shifter inanılmaz güzel çalışıyor. T C S'nin de modları var. dört modu var T C S'nin. Ben en düşük, düşük modundayım. Track modunda kullanıyorum T C S'yi. Ama çeşitli modlarda kullanılabilir. Güvenlikle alakalı düşünceniz varsa bunu, bu modları oynayabilirsiniz. Uzaması çok iyi.
Görüyor musun? Yani bir tehlike sezdiğin anda anında o bölgeden uzaklaşıp başka bir yere intikal edebiliyorsun. Vitesleri çok iyi. Farları da çok güzel. Kaş yakıyor. Bu motorun güzel özelliklerinden biri. Tekere geliyor böyle kendi kendine hayvani bir güçle. Benim beğenmediğim, motosiklette beğenmediğim özellik abi göstergesi biraz yavaş. Gösterge arasında gezdiğimizde bu tepkileri çok yavaş veriyor. Böyle biraz bekliyorsun falan gibi. O yüzden göstergesi biraz bana yavaş geliyor. Bir de gösterge modu çok yok. İki tane göstergesi şey var. Teması var. Onun dışında bir tema yok. Onun dışında selesi biraz ufak, küçük. Artçı aldığınız zaman artçı açısından çok konforlu bir sürüş olmuyor. Artçıyla kullanmayı düşünüyorsanız bu noktada işinizi görmeyecektir bu motor. Ya sport bir motor bu sonuçta. Hani sport araba gibi, iki tek kapılı araba gibi düşün. Artçıyla çok binilebilecek bir motor değil. Ama bana haz, tork, güç vermesi açısından of, mü- müthiş bir motor yani. Yerinde durmuyor abi motosiklet. Yerinde durmuyor. Speed'in kullanıcı yorumu genel olarak böyle. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, gönül rahatlığıyla cevaplarım. Kimseden bir çıkarım yok. Bu motosikleti kullanıyorum diye Triumph bana herhangi bir ödeme yapmıyor. Herhangi bir çıkar ilişkim yok kimseyle. O yüzden eksilerini de söylerim. Bakımları pahalı deniyor. Bakımları pahalı değil. Yani on binde bir bakım yaptırıyorsun. Yamaha'daki beş binde bir yaptır, yaptırdığın bakımla aynı maliyetlere sahip. Ben kasko yaptırdım. Full kaskosu var. Herhangi bir sıkıntı olduğunda kasko zaten karşılayacak. Pahalı, pa-, parçaların pahalı olması bu noktada beni çok ilgilendirmiyor. Parçaların geç gelmesi doğru. Bir tık geç geliyor. Şu anda C F Moto hayranı arkadaşlardan daha erken geliyor diyebilirim. Ee, İngiltere'den geliyor parçalar ve birçok parça zaten standartta var. Sinyaldir, odur, budur, aynadır. Ben kırmadım şimdiye kadar ama çevremizdeki arkadaşlardan, eşten, dosttan, tıraşçı dostlardan var olduğunu duyuyoruz. Zaten Kosiye stoklara sorduğunuzda var diyorlar yani. Onun dışında motorumu çok seviyorum. Fazla aşırı ısınma söz konusu. O da kocaman bir motor bloğuna sahip olduğu için alttan devasa bir sıcak sizi karşılıyor, geliyor. E bunun da bu sıcaklıkta olması çok normal diye düşünüyorum. Onun dışında anlatabileceğim ne var bu motorla ilgili? Aklımdakiler şimdilik bunlar dostlarım. Varsa eğer düşün, düşünceniz, sormak istediğiniz sorunuz, şey yapabilirim. Gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Tüm soruları cevaplamak isterim. Yani yüz yetmiş yedi beygir bir makina, yüz yirmi beş Newton metre tork üreten bir makina. Yani Bu fiyatlara, bu performansta makine bulabilmek çok mümkün değil. Piyasası çok yok, doğru. Bugün koyayım ilana, yarın satayım gibi bir durum söz konusu değil ama şu an için zaten hiçbir motorda bu yok abi. Yamaha serisini de koy bakayım satabiliyor musun? Şu anda nakit bir şey satabilmek çok zor. Herkes takasta, takasla dönüyor piyasa. Nakiti olan da bir şekilde farklı yerlerde değerlendiriyor veya beline vura vura alıyor. O yüzden piyasanın bu halde olduğu bir günde işte satmaya yönelik motosiklete binilmez. Ben öyle düşünüyorum. Gayet güzel bir makine. Ön arka Öhlins bu arada, onları da bahsedeyim. Amortisörleri de Öhlins ayarlanabilir. Ön arka amortisörleri Öhlins. Manuel ayarlanabiliyor. Elektronik ayarlama sistemi yok. Elektroniği bunun R R modelinde var. Bunda manuel ayarlıyorsunuz. Ben kendime zaten bir kere ayarlattım motoru. O şekilde biniyorum. Bayağıdır. on bir bin kilometredir biniyorum bu motora, şaka maka. Şöyle bir İstanbul manzarasını da göstereyim. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Perpamıza da geldim. Yeni videolarda görüşürüz. Sormak istediğiniz sorular varsa dediğim gibi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz bu benim için çok iyi olur ve yeni videoların gelmesi açısından teşvik edici olur. Lütfen beğenin, abone olun, paylaşın, yorum yapın. Daha ne diyeyim yani. Yanlış anlamayın, dilenci değilim. <laughs> bin iki yüz R S inceleme videosu böyle olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.